30'a bir kaşkorse yapıyoruz. 20'ye bir kaşkorse, 30'a 2 kaşkorse, milenyum, simli, İtalyan melanj. Her türlü kumaşı yapıyoruz burada. Kaşkorse olarak ne aklına gelirse. Günlük kapasitemiz 2,5 ton, 3 ton arası. Şu an 30'a 2 yapıyoruz. 30'a 2 kılçılı melanj kaşkorse, likralı, %5 likralı. Çift mekik kesik elyaf, bir tane kılçılı melanj. Bu kılçılı melanj, İtalyan melanj, bu kesik elyaf. 30'a 1 simliyle çalışıyoruz. 30'a 1 dejenere, 20'ye 1 dejenere, 20'ye 1 opener, siyah, gri, beyaz, her türlü bizde oluyor yani. Makine üslup seçmiyor. Dejenere rahat çalışıyoruz. 20'ye 1 opener rahat çalışıyoruz. Siyah, beyaz.